var. Kadın erkekle bir gün dahi evli kalsa, altmış iki seksen dört yasanın içerisine yer alıyor. Bir gün dahi evli kalsa ömür boyu erkek kadına nafaka ödeyecek. Tamam. Bunu duyan bir kadın. Bakın kadınlara demiyorum yani bütün kadınlar bunu düşünüyor demiyorum. Bunu duyan bir kadın. Çıktı dedi ki süresiz nafaka var, ben bir evleneyim boşanayım. Ne oldu? Maaş bağlandı bana. Ne zamana kadar? Ömür boyu. O zaman kadın erkeğe nafaka ödesin. Yani şimdi diyeceksiniz ki yok ama kadın erkeğe nafaka öder mi? Bunu savunan kim? Feministler. Peki madem kadının erkekten daha güçlü olduğunu düşünüyorsunuz, kadın erkeğe nafaka öder mi? Lafından kadının ezik olduğunu mu düşünüyorsunuz? Ki bizim peygamberimiz kadınlar size Allah'ın emanetidir. Hani annelerin altında, ayaklarının altında cennet vardır diyen peygamberimiz. Şimdi bir tane abiyle konuştum. Abi size yemin ediyorum yüzde yetmiş engelli. yüzde yetmiş, bakın çok iyi dikkatli dinleyin. Eski eşinin sağlık durumu da gayet iyi. Abi çalışamıyor. İşe gidemiyor. Yani yüzde yetmiş engelli olduğu için işe almıyorlar adamı. Bu abi nafakayı nasıl ödeyecek? Veya boşanmış, bir ay evli kalmış boşanmış birisi. İkinci evliliğini yapıyor. Yeni eşiyle evleniyor. Gidiyorlar balayına. Kapıyı çalıyorlar. Polis, nedir efendim sorun? Eski eşinize nafakayı ödememişsiniz, kodes. Peki bu süresiz nafaka sadece erkekleri mi etkiliyor? Hayır. Ben burada kadın haklarını da savunuyorum. Adamın evlendiği yeni eşi de kadın. Eski eşine nafaka ödediği için yeni eşinin ve yeni çocuklarının rızkı kesilmiyor mu? Boşanmış Aileler Platformu'nun sesini kim duyuyor?